Recep Tayyip Erdoğan 20 yıllık iktidarında kendisine rakip gördüğü herkesi ya yok etti ya da bir yolunu bulup kendisine bağladı. Onu eleştiren Numan Kurtulmuş, Süleyman Soylu gibi isimleri makam mevki vererek yanına çekti.
Çok ağır olacak ama şunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'ın kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor.
Erdoğan bazen de kirli ittifaklar yaparak insanları etkisizleştirdi. Son örneği herkesin içinde kavga ettiği, CHP'nin başına geçirilmeye çalışılan Metin Feyzioğlu'nu Kıbrıs'a elçi yaptı. Genelkurmay Başkanı olacak diye reklamı yapılan Kılıçdaroğlu'nun nikah şahitliğini yaptığı eski asker Mehmet Ali Çelebi'yi kendine er yaptı.
Biz bu seçimde diyoruz ki AK Parti'yi bu muhalefet dahi kurtaramayacak.
Erdoğan yönetiminin baskıları, zulümleri, hapis tehditleri olsa da doğrulardan vazgeçmeyen, dik duran, yanlışa yanlış diyen insanlar çıktı. Korkmadan gerçekleri söyledi ve söylemeye devam ediyor. Bu dönemde oluşturulan korku iklimine rağmen Erdoğan'a karşı dik duran, eğilip bükülmeyen isimlerden bir bölümünün listesini çıkardık. İlk olarak Diyanet camiasından başlayalım. Allah'ın dinini kendi menfaatlerine değişmemesi gereken zalim sultana zalim demesini beklediğimiz Diyanet camiası maalesef bu dönemde sınıfta kaldı. İmamlar Erdoğan'ın arkasında saf tuttu. Ama hepsi değil.
Devletin malı deniz, yemeyen sanki keriz.
Cami imamı Fatih Ardıç, "Caiz mi Hocam" isimli bir şarkı yazarak yaşanan adaletsizlikleri eleştirdi. Bunun karşılığında kilometrelerce öteye sürgün edildi, imamlık kadrosundan çıkartıldı, hizmetli yapıldı.
Haksızlığa susar mı bu dinin görevlisi?
İmamların haksızlıklara susmaması Erdoğan'ın en korktuğu şeylerden biri. Fatih Ardıç Hoca tam olarak bunu yaptı, susmadı, gerçekleri şarkıyla herkesin yüzüne çarptı.
Haram helal diyorlar, her haltı da yiyorlar.
Erdoğan'a karşı korkmadan gerçekleri haykıran bir başka Diyanet görevlisi de kamuoyunda Yellahçı Hoca diye tanınan Mehmet Emin Kutluay oldu.
Zengine köpeklik eder yellehçiler.
Yağcıları, riyakarlıkları, oluşturulan parti devletini eleştiren Kutluay susmadı, gerçekleri insanların yüzüne çarptı.
Reisimin dediği olur, kendi fikri yoktur.
Kutluay yaptığı efsane konuşma nedeniyle zulümden payını aldı, yaptığı televizyon programından kovuldu.
Taraftar olduğu parti yanlış karar alsa da yellehçi için bir şey değişmez.
Erdoğan kitleleri kontrol etmek için propaganda gücünü kullanıyor, insanları istediği gibi yönlendiriyor. Gezi Parkı olaylarında camide içki içtiler yalanı da bunlardan biri.
Ya bunlar değil miydi? Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin içine bira kutularıyla girenler.
Erdoğan'ın bu sözlerini caminin müezzini Fuat Yıldırım Vatan Emniyet'te polise verdiği ifadesinde ben din adamıyım, yalan söyleyemem, içki içildiğini görmedim diyerek çürüttü. Erdoğan'a karşı dik duranlardan biri oldu, evinden kilometrelerce öteye sürgün edildi. ALPARSLAN KUYTUL. Onun ismi olmasa Erdoğan'a karşı dik duranlar listesi eksik kalır.
Yüz binlerce insana haksız işlem yaptınız.
Kuytul Hoca polis şiddetine, baskılara rağmen gerçekleri söylemekten geri durmadı.
Lanetli bir dönem. Sizin döneminize lanet olsun.
Dik durmanın bedelini ödedi, evinden kilometrelerce ötede bir hapishaneye akla ziyan suçlamalarla konuldu. Halen cezaevinde, ailesi polis takibi altında, takipçilerine de her türlü şiddet uygulanmaya devam ediyor.
Birçok kardeşimizin ayağı kırıldı, kolu kırıldı, vücudunda yaralar ortaya çıktı. Cami içinde darp olayları ortaya çıktı.
Gelelim sanat camiasına. Erdoğan kendi şarkıcı türkücülerini oluşturdu, kendisine biat edenleri saraylarda ağırladı. Pandemi döneminde bile özel konserler verdirerek zengin etti, TRT dahil tüm kamu kaynaklarını önlerine serdi.
Ben Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza baba gibi görmüşüm.
Fakat sarayın önüne serdiği atlas halıları reddeden, sanatından, duruşundan taviz vermeyen sanatçılar var.
Ben benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız.
Cem Yılmaz, ATHENA GÖKHAN ve Tarkan üçlüsü Erdoğan yönetimine göre tüm kötülüklerin başı.
ATHENA GÖKHAN kimdi? Ha, bizim teşkilattan.
Bu isimler açıkça dik duramasa bile en azından tavır ve tweet mesajlarıyla tepki koyuyorlar.
O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak da bizim görevimizdir.
Erdoğan'ın dilini koparmak istediği Türk müziğinin efsane ismi SEZEN AKSU. Aksu, dilini koparmak isteyen Erdoğan'a yine gerçek bir sanatçıya yakışır şekilde yazdığı bir şarkı sözüyle cevap verdi. Bu şarkı tam 35 dile çevrildi. Sen beni sezemezsin, dilimi ezemezsin. Nereye baksam acı, nereye baksam acı. Kim yolcu, kim hancı. Dur bakalım. Korkmayan, susmayan, gür sesiyle haksızlıkları dile getiren bir diğer sanatçı Orhan Aydın.
Masum insanları gözaltına aldığını, içeri attığını, işinden, aşından, ekmeğinden ettiğini biliyoruz.
Aydın bir sanatçı duyarlılığıyla kimsenin konuşmadığı bir dönemde farkını ortaya koydu.
İşte tam da burada gerçek sanatçının susmaması gerektiğine inanıyorum. Tıpkı Hitler döneminde olduğu gibi, tıpkı Pinochet döneminde olduğu gibi.
Yalı Çapkını, tok sesli Türk müziğinin efsanesi SUAVİ de korkmadan haksızlıklara direnen isimlerden. Attığı tweetler, paylaştığı mesajlarla özellikle çocuklara yapılan zulümler karşısında tepkisini koydu.
Kalbine güneşi asmaya geldim, tükenme.
Tok sesli demişken, Avrupa'da yaşamasına rağmen Türkiye'de sorunlara duyarsız kalamayan efsane bir ses daha var, Süvari Öztürk. Türkiye'den ailesiyle birlikte kaçarken denizde boğulan küçük Feridun'a yazdığı şarkı insanın kalbini eritiyor.
Ah Feridun, can Feridun, sustu kaldı dillerimiz.
Türkiye'nin en ünlü rap sanatçılarından Ezhel mahlaslı Ömer Sercan İpekçioğlu da haksızlıklara karşı susmayan, rap müziğinin dilini kullanarak eleştirilerini esirgemeyen isimlerden biri.
Halkım aç acından yer soğan, borçlu doğar her doğan, geçmez akrep yelkovan, her günümüz dert olan.
Türkiye'de bir süre cezaevine de atılan Ezhel, oluşan baskı ortamından dolayı Almanya'ya göç etmek zorunda kaldı, kendi ülkesine dönemiyor.
Gitsem muhtemelen tutuklanırım diye düşünüyorum. O yüzden gitmiyorum.
Erdoğan yönetimine ve yaptığı haksız uygulamalara kolektif şekilde direnen grupları da mutlaka Erdoğan'a direnen listesine eklememiz gerekiyor. Bunlardan ilki Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri ve akademisyenleri. Baskılar onları yıldıramadı. Erdoğan'ın rektörlük seçimlerini dikkate almayarak tepeden inme bir yönetici atamasına tepki olarak aylardır direniyorlar.
Ülkesinin en güzide eğitim kurumunu ele geçirilecek bir kale olarak gören zorba bir zihniyetin saldırısı altında. Utanıyorum, gerçekten utanıyorum.
Direnişe devam eden bir başka üniversitede ODTÜ. Üniversite öğrencileri her mezuniyet töreninde açtıkları pankartlarla haksızlıkları dile getiriyorlar. Erdoğan yönetimi bir gece yayınladığı kanun hükmünde kararnamelerle on binlerce kişiyi işsiz bıraktı. Bütün emeklerini çöpe attı ve açlığa mahkum etti. KHK'lılar Erdoğan rejimine karşı haklarını aramak için direniyor. Her an hapse atılma tehlikesi olsa da dik durmaya çalışıyorlar. Öğretmen Acun Karadağ ve akademisyen Nuriye Gülmen bir grup arkadaşıyla günlerce Ankara Yüksel Caddesi'nde işimi geri istiyorum eylemi yaptı. Bu olay Yüksel direnişi olarak tarihe geçti.
Biz bu adaletsiz uygulamayı kabul etmedik. Bizi bir gecede işimizden atamazsınız dedik.
Keşke 140 bin ihracın 140 bini de sokağa çıksaydı. İktidar karşısında bir güç görseydi de bu kadar pervasız davranmasaydı. Keşke korkularımızı yenebilseydik.
Yüksel direnişi demişken Veli Saçılık ve Cemal Yıldırım'ı da hatırlayalım. Onlar da baskı ve saldırılara rağmen duruşlarını bozmadılar. Veli Saçılık gözaltında işkenceyle öldürülen öğretmen Gökhan Açıkkollu'nun mezarını ziyaret etti. Ona ve milyonlarca KHK'lıya yaşatılan haksızlığı haykırdı.
KHK'lı psikiyatri profesörü Haluk Savaş Hoca da Erdoğan'a karşı dik duranlardan. Tutuklandı, hapiste kaldı. Tahliye olduktan sonra tedavisi için yurt dışına çıkış izni verilmedi.
Eğer bana tedavi hakkı tanınmaz ise yurt dışında, burada söyledim, bağıra bağıra öleceğim ve herkes bu zulmü kimin yaptığını bilecek.
Haluk Savaş Hoca yıllarca mücadele etti, yaşadığı sıkıntılara vücudu daha fazla dayanamadı, kanser olup vefat etti. Arkasından bıraktığı direniş hikayesi kaldı.
Biz bu ülkenin vatandaşıyız. Bizi bu ülkenin vatandaşlığından iskat etmeye çalışanlar, düşürmeye çalışanlar görsünler. Hiçbir yere kaçmadık, buradayız.
15 Temmuz'un üzerinden 6 yıl geçse bile hala Türkiye'de hapishanelerde masum askeri öğrenciler var. Öğrenciler masumiyetlerini yaptıkları Mavi Otobüs belgeseliyle anlattı.
Öldürülen çocukları görmediniz mi? Erleri, öğrencileri görmediniz mi yani? 6 yıl olacak neredeyse. Ulan hiç mi insafınız yok yani? 6 yıl.
Askeri öğrenci annelerinden Melek Çetinkaya'nın direnişi ise cesurcaydı. Yılmadan, usanmadan sokak sokak gezerek askeri öğrencilerin masumiyetini anlattı.
19 yaşındaki çocuk müebbet alamaz, darbe yapamaz demiyor da.
Çetinkaya hapishaneye de atıldı. Aylarca cezaevinde tutuldu fakat vazgeçmedi. Direnişiyle, dik durmasıyla birçok askeri öğrencinin sesinin duyulmasını sağladı. Sanatçıların, farklı kişilerin Erdoğan'a karşı tavizsiz dik duruşlarını anlattık. Bu listede spor camiasından topluma örnek olacak kabarık bir liste sunmak isterdik. Fakat futbol dünyasında sesler kısık, öyle ki Avrupa ve Türkiye gol kralı 2002 FIFA Dünya Kupası'nda 10.8 saniyede gol atarak dünyanın en hızlı golcüsü unvanını kazanan Hakan Şükür'ün adını bile söyleyemediler.
Kim attı? Kral attı.
Hakan Şükür dünyanın en iyi takımlarında oynadı. Sayısız kupa ve başarı elde etti. Türk futbol tarihinin tartışmasız en büyük golcüsü.
Kim en iyi santrforun? Tarihten, Galatasaray tarihinden.
Söyleyemiyoruz adını galiba.
Ya korkmayın be. Geçen ben de kendim utanıyorum. Dedi ki Türk Galatasaray tarihine gelmiş en büyük forvet. Hakan Şükür'dür kardeşim.
Milyonlarca dolar kazandı, Türkiye'nin en popüler ismiydi. Erdoğan onun popülaritesinden oy devşirmek için milletvekili yaptı.
Hakan Şükür!
Ne zaman ki Hakan Şükür AKP ile ters düştü, haksızlıklara karşı gelmeye başladı, hedef oldu. Babası bile hapsedildi. Bütün mal varlığına el konuldu. Kendisi Amerika'ya göçmek zorunda kaldı.
Her şeyden önemli olan bir gerçek var. İnsanlık onuru ve insan hakları.
Şükür şimdi kendi YouTube kanalında mücadelesine devam ediyor ve gördüğü haksızlıkları anlatıyor.
Bu programın konusu Egemen Bağış. AKP'lilerin, yani bulunduğu partinin mensuplarının dahi sevmediği sevimsiz.
Listemizi son olarak hapishanelere düşmesine rağmen asla duruşundan taviz vermeyen, boyun eğmeyen yazar Ahmet Altan'la bitirelim.
Tahliye kararını duyduğumda biraz üzüntü hissettim. Çünkü öbür çocuklar tahliye olmadılar.
Altan hapishanede bile üretmeye, yazmaya devam etti. Efsane savunmalar yaptı, bu dönemde entelektüel duruşuyla insanları cesaretlendirdi.
Konuşursun, yazarsın, bir şey söylersin. Bu kadar korkmayı bu kadar sıradanlaştıramazsın ya.
Herkes Barış Manço'nun şarkısındaki gibi Kul Ahmet olmak, haksızlığa karşı durmak, yoksula fakire yardım etmek, farklı bir duruş sergilemek ister. Fakat yapabilen çok azdır.
Kul Ahmet dedi yalan dünya, çıkardı ceketini.
Bu listede olan kişiler Erdoğan rejimine karşı dik durmayı başardı. Kul Ahmet gibi farklı bir duruş sergiledi. Sayıları hiç de az değil. Milyonlarca insan uğradığı haksızlığa, baskıya, şiddete rağmen mücadele ediyor. Kadınlar, çocuklar, hatta bebekler bile direniyor. Onların sesi soluğu olanlarsa tarihe geçiyorlar. Hadi şimdi sıra sizde. Başka kimler dik durdu? Videonun ikinci bölümü için yorumlarınızı bekliyoruz.
İşiniz gücünüz Tayyip Erdoğan diyorlar. Ya Tayyip Erdoğan baki değil ya. Tayyip Erdoğan fani ya. İkide bir tek adamcılık, tek adamcılık. Ne ki tek adamcılığı ya? Haşa. Haşa.